Bugünkü aracımız da Toyota Corolla 2006 model Terra 110 beygir 150 Nm tork üreten bir aracımız. Ortalama yakıt tüketimi de 9 litre. Bugünkü koşullarda benzin 28 lira, gaz da 12 lira olduğuna göre yakıt tasarrufumuz da yaklaşık %60'a tekamül ediliyor. LPG taktıktan sonra tasarrufumuz %60 oluyor. Türkiye'nin en çok tercih edilen araçlardır. Binlerce taktık ama bir tanesinin videosunu çekeyim istedim sizler için. AKL OBD2 tercih ettik. AKL OBD2 kendi ayarını kendi yapan akıllı sistem anlamına geliyor. Araçta arıza lambası yanmaz. Bakın enjektörlerimizde şuraya emme manifoldunun benzin enjektörlerine en yakın yere montajını yaptık. Bu enjektörlerimiz yine sıralaması 1, 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2 olacak şekilde de dizayn yaptık. Burada ekümüzde ölçülen biçilen yakıtımız enjektörlerimize süzülmüş vaziyette geliyor ve silindirlerin içerisine sırası gelen gaz püskürtülüyor. Böylelikle arıza lambası da yakmıyor. Regülatörümüzü hemen akünün alt tarafına koyduk. Bakır borumuzu da hemen bir S yapıp regülatörümüze giriş yapacağız ki buradaki titreşimlerden bakır borumuz zarar görmesin. VVTi motor akıllı sibop sistemine sahip 110 beygirlik bir araç. LPG'ye de en uygun, Türkiye'de de en çok tercih edilen araçlardan bir tanesidir. Bu araçlarda LPG'de en ufak problem yaşamaz. Biz yine de buna akıllı sistem taktık. Parçalarımızı tanıttığımızda burada regülatörümüz yine kolay erişebilecek fakat gözükmeyen bir yerde. Ekümüz burada su gitmeyecek bir yere koyduk. Sizler de motorunuzu yıkatmayın. Biz motor yıkatmayı tavsiye etmiyoruz. Tozlandıysa silin fakat su vurdurmayın. Çünkü burada aracın da beyni var. Diğer sensörler var. Bu sensörlere su gitmemesi lazım. Dolayısıyla motorunuzu yıkatmayın. Burada program soketimiz kolay erişebilecek yerde. Ustalarımıza tavsiyemiz de bu program soketini mutlaka kolay erişebilecek, aramadan bulacak bir yere yapılmasını tavsiye ediyoruz. Erinmeyin. Güzel işçilik yapın. Bakın burada su gitmeyecek bir yerde. Burada map sensöründe basıncı ölçülüyor ve enjektörlere sırası gelen enjektöre ekünün vermiş olduğu sinyal doğrultusunda 3 saniye, 5 saniye, 10 saniye ürettiği sinyal doğrultusunda 1, 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2 diye sırası gelene püskürttüğü için adını da buradan alıyor sıralı sistem. Çok da başarılı bir sistem AKL. AKL Atiker'in İtalyan yazılımlısıdır. Mükemmeldir. Bugün koşullarda da %60 tasarruf sağlıyor. Biz bunu tercih ettik bu aracımızda bugün itibariyle. Evet, aracımız LPG ile tanıştı. %60 tasarruf, hayırlı uğurlu olsun.
Toyota Corolla Terra sedan bu aracımız. Aracımız sedan olduğu için de ince uzun tank tercihimizdir. İki amortisörün arası en güvenilir yerdir. En sağlam bölge olduğu için ve belli de olmuyor. Kalem tank diye geçer bu. 35 litre tam iki amortisörün arasını doldurdu. Yaklaşık 300 kilometre yol gidecek. Burada şamandıramızın içerisinde 6 tane emniyet sistemi var. Ve kullandığımız borularda bakır. Bakır akmaz, kokmaz. 100 yıl geçse dayanır, çürümez. Mükemmel de bir sızdırmazlık özelliği vardır bakırın. İletkenlik ve sızdırma özelliği çok yüksektir. Biraz pahalıdır ama tercihimiz bakırdan yana. Sizler de bakırı tercih edin. Bu tankların ömrü 10 yıldır. Her 10 yılda bu tanklar mutlaka değiştirilmelidir. İnce uzun kalem tank iki amortisörün arasında mükemmel de uyum sağlar. Göstergesi de net çalışır. Bir Toyota Corolla daha LPG ile tanıştı. Hayırlı uğurlu olsun.